Gökhan Pakkanlar, senin de söylediğin gibi Kurban Bayramı'nı memleketlerinde ve tatil beldelerinde geçiren vatandaşların İstanbul'a dönüş yolculukları yavaş yavaş başladı. Bazı noktalarda trafik yoğunluğunun oluştuğunu söylemek de mümkün. Bizler de şu anda kameraman arkadaşım İsmail Katırcı ile birlikte Mahmut Bey gişelerinde bulunuyoruz. Ancak bu noktada trafik yoğunluğunun henüz yaşanmadığını söyleyebiliriz. Rahat bir akış var bizim bulunduğumuz bu lokasyonda. Ancak bazı noktalarda trafiğin yoğunluğunun fazlaca olduğunu söyleyebiliriz. Kameraman arkadaşım İsmail Katırcı'dan rica edeceğim. Bulunduğumuz bu lokasyondaki trafik akışını ekranlarınıza getirsin. Tabii hemen Kurban Bayramı tatilcileri özellikle Tekirdağ İstanbul yolunda yoğun trafik oluşturuyor. Bu sebeple de önlemler arttırılmış oldu. İsmail Katırcı da ekranlarınıza Edirne Tekirdağ yönünden İstanbul'a geliş istikametini gösteriyor. Tatilini Trakya bölgesi, Çanakkale, Saros Körfezi ve Ege kıyılarında geçirenler yaşadıkları İstanbul'a geri dönüş yapıyorlar. Gece saatlerinde aslında başlamıştı o trafik yoğunluğu. Bugün öğle saatlerinden itibaren de daha da artmış oldu. Tekirdağ İstanbul Karayolu'nda araç yoğunluğu oluştu. İstanbul'a sınır Tekirdağ'ın Marmara Ereğlisi ilçesi ve il merkezindeki Yeni Çiftlik, Yenici, Beyazköy ve Üniversite Kavşağı'nda zaman zaman araç kuyrukları oluştu. İstanbul yönündeki trafik yoğunluğu nedeniyle İl Emniyeti Müdürlüğü ile İl Jandarma Komutanlığı ekipleri önlemlerini en üst seviyeye çıkardı. Polis 81 ekip ve 455 personel ile karayollarında görev yaparken İstanbul yolu üzerinde bulunan 7 kavşakta 33 ekiple çalışmalarını sürdürüyor. Jandarma ekipleri de sorumluluk alanındaki karayollarının önemli noktalarında trafik akışını sağlamak için çalışmalarını sürdürüyor. Şehrin giriş noktalarında trafik yoğunluğunun yaşandığını söylemek mümkün. Avrupa yakasında D100 karayolunda Silivri Selimpaşa mevkisinde zaman zaman bir yoğunluk olduğunu söyleyebiliriz. Büyükçekmece Kumburgaz mevkisinden Beylikdüzü'ne kadar araçlar ara ara güçlükle ilerliyor diyebiliriz. Yoğunluğun ilerleyen saatlerde aslında daha da fazla artmasını bekliyoruz. Henüz aslında saatler şu an 14.36'yı gösteriyor. Bizim bulunduğumuz bu lokasyonda henüz öyle yoğun bir trafiğin olduğunu söylemek mümkün değil. Ancak Tekirdağ ve Kocaeli girişlerinde trafik yoğunluğunun olduğunu söyleyebiliriz. Kurban Bayramı'nı memleketlerinde geçiren vatandaşların şu saat itibariyle dönüş yoğunluğunun bölge bölge zaman zaman trafik yoğunluğunun oluştuğunu söylemek mümkün.
Tabii bir taraftan da İstanbul trafik durumuna bakmak isterim. Trafik yoğunluk haritasına göre şu anda İstanbul genelinde trafik %36 seviyesinde ilerliyor, seyrediyor. Tabii ilerleyen saatlerde, henüz saat erken diyebiliriz. Özellikle akşam üzerine doğru ve akşam saatlerinde bu trafik yoğunluğunun daha da artmasını bekliyoruz diyelim ve sözü yeniden merkeze bırakalım.